Evet, bugün kültür sanat politikaları, yani mevcut hükümetin, A K P hükümetinin kültürel iktidarı ele geçirmek üzere e, giriştiği fakat başarılı olamadığı bir hamledir. Çünkü A K P iktidarı yirmi yıldır bu ülkenin başında. Umarım bir haftaya gidecekler. Ve şimdi şey sanıyorlar, yani bunu kendi devletlerin, devletin ve kendi belediyelerin desteğiyle edebiyatçı, şair, yazar, sinemacı, romancı, ressam yetiştireceğini sanıyorlar. Hiçbir zaman edebiyatçı ve sanatçı böyle yetişmez. Aksine devletin desteğiyle, belediyenin desteğiyle yetişmez. Tam tersine mevcut otoriteye karşı çıkarak yetişir. Bütün Cumhuriyet tarihi bunu göstermiştir. Biraz önce içerideki konuşmada adını andığım Nazım Hikmet başta olmak üzere Sabahattin Ali, Aziz Nesin ve diğer bütün büyük yazarlarımız, bazıları uzun yıllar hapishanelerde çürümüş, bazıları can vermiş, bazıları sürgünlere gönderilmiş ama bugün bizim edebiyatımızın büyük yazarları, şairleri olarak okunan kimselerdir. O yüzden de kültürel iktidarı kurmak e, yani sadece başa geçen bir hükümetin yapabileceği bir şey değildir. O kendi kendine kurulur.